Bu zombi savaşı nasıl olmuştu? Hepsi bunun yüzünden. Aha da bu kişi tamı tamına bir tane bomba attı aşağıdakilere. Ve bu eşek attıktan sonra tabii ki de ne oldu? Adamın elinin aşağıdaki adamlardan bir tanesinin eli kaydı ve virüs ikisine gitti. Ve bu adam bu savaşı başlattı. Ve hikayeye geçelim. Beyler benim ayağım kırıldı yalnız ha. Lan kaktüs ölmüş. Kaktüsü öldürdün, nasıl öldürdün oğlum? Oğlum öldüreyim. Öldür. Oğlum ölmedim ben. Sadece böyle öldür. Nasıl ölmedin oğlum, parçalara ayırmışsın sen. Beyler ben çok kötü bir pozisyonda duruyorum yalnız. Beni kurtarsanıza.
Ya bu nasıl koltuk?
Oğlum kolu sana giriyor. Oğlum ben.
Kapattım zaten abi.
Lan siz ona bunu bırakın, beni kurtarın. Aa, bu kimi dedi?
Onun olmuşsa kendisini
He? Vaa! Oraya gireceğim. Ve bunu ağlatacağım.
İpeği mi bastın oğlum ya?
Vaa! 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 Oğlum adam geliyor, bir şey yapın bana. Yakaladım seni. Beyler beyler. Çekiyorum, olmuyor oğlum. Nasıl bir güne gücüm var ki ben de bilmiyorum. Sonunda. Beyler beni tutun.
Bende ip vardı. Hemen onu kullanmam lazım. Hı. İpi kullandım. Yine geçti çekeyim. Adam akıllı çekiyoruz zaten lan. Hayır. Ayağım kayacak, adam akıllı çekeyim beni. <laughs> Of. Ah, tamam vuruyor artık. Şimdi beni çek. Nasıl çekeyim oğlum, ağırsın. Ya o zaman ben burada hazır olmayacağım. Evet maalesef bir gün burada kalacağız. Ben çürürüm ki oğlum o zaman. Yani, olsun niye diyemiyoruz. Bu ne lan? Hı? Bakayım bakayım şuna. Hı. Canlı gibi durmuyor. Oradaki ne ya? During. Hmm, bir onu bakayım. Hı. Hı. Ah. Oh. Ah, elimden kaydı ya. Bu ne lan? Aa. Hayır, iyileştirme cihazı. Aa, bu ne lan? Elimden kaydı yine. Allah'ım ben severim herhalde. Lan oğlum. Bir şey oluyor sana. Alo, hop. Alo. Bana bir şey olmadı. Bunu sen yap. Kurt. Beyler ben de fazla da tutamayacağım. Yani şu, koy şuraya kaktüsün cesetini, bir şey olmaz. Oğlum zaten kaktüsün cesetini sizi tutuyor. Ne? Aa! Çok sıkı tut lan. Oğlum ben ölecek miyim lan? Oğlum sen aşağı düşsen bile bir şey olmaz. Ölümsüzlük şeyi yapıyorlar sana. E ben böyle çürüye çürüye ölecek miyim yani? Çürüye çürüye ölmezsin. Ölümsüz diyor canım sana. Jason'ım yani. Jason oğlum. Ya aman neyse ne. O ne lan? <gasps> Adam zombiye dönüştü. Ne? Evet oğlum adam zombiye dönüşmüş baksana. Ne oldu bana?
Burada biri mi var? Ha? Ha? Orada adam var. Hua. Beyler bir yanıma geldi. Arkadaşım, onun bedelini ödeyeceksin. Beyler bir şey yapın. Sen de zombi oldun dostum. Ben zombi mi oldum? Beyler ben zombi oldum. Ne? Bunu yapmak istemezdim ama görüşürüz dostum. Bana ne yapacaksın ki? Bunu öğrenmek istemezdim. Görüşürüz. Tutundum. Tutundum ama bir şey. Gel lan buraya. Hayır çekil lan, çekil çek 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 çek. Oo. Aa, ben artık hem ölümsüz hem de bir zombiyim. Yani mal. Hı, tutundum. Hadi bakalım şimdi benden kaç. Hayır. Buradan hemen kaçmak lazım. Lan bu durumda nasıl kaçayım ben? Lan ne ara çıktın? Çıkmanız beni önemsemiyor. Beni bekle. Hayır. Geldim, tut beni. Oh. Hayır.
Benim özel gücüm var ve ölümsüzüm. <laughs> Beni boş bir zannetmeyin. He, geldim lan gerçekten. He, geldim. Ama bir dakika, kendimi iyi hissetmiyorum. Hayır. Ben de iyileştirme şeyi vardı. Hemen onu kullanmam lazım. Ama bu önemli değil gibi. Neyse bir dakika hocam bakayım. İşte burada. Allah. İşte burada. Dur. Hıy. Elimden gitti. Hayır. Hayır. Tamam, geri geldim. Sizi asla unutmayacağım ve tutunmam. Ama ne tutunmam? Lan aşağı uçuyorum. Ah, ah. Tuttum seni. İyileştirme şey lazım ama nerede? Ne bileyim ben. Ölüyorum. Bende olması lazım. Nerede? Zamanı geldi.